E, bu sos birazcık tabii ki kulağa farklı geliyor. Nereden derseniz Fas, Tunus aslında e, bölgelerinin çok meşhur bir sosuymuş. Özellikle balık, e, et marine etmek için kullanıyorlarmış. Ben de geçen gün bir kitapta okurken gördüm ve gerçekten çok ilgimi çekti. Evde denedim, onun üzerine hakikaten çok beğendim ve sizlerle de paylaşmak istedim. Çünkü bazen farklı soslar farklı lezzetler katabiliyor mutfağımıza ve ben de bunu yapmayı gerçekten çok seviyorum. Patlıcan kullanacağım. Patlıcana çok yakışacağını da düşündüm. Bu tarz tarifler çok var. Şöyle ortadan ikiye ayırıyorum patlıcanlarımı. Şöyle ikiye ayırdım. Burada fırın kabım var. Son patlıcanı da şöyle koyuyorum. Önüme alacağım. Şimdi içine böyle güzel güzel çizikler atacağız. Çünkü sosumuzu koyacağımız için istiyorum ki sos içine de geçsin patlıcanlarımın. Aynı zamanda iç kısmı da güzel güzel pişsin. Şöyle çizikler atıyorum. Harika, patlıcanlarımız hazır. Şimdi sosumuza geçebiliriz. Şuradan ufak bir kap alacağım. Kabıma zeytinyağı koyacağım öncelikle. Ardından baharatlarımızı koyacağız. En önemli kısım bu zaten. Bir paprika kullanıyorum. Elinizde yoksa bu arada dert etmeyin. Böyle eleyebilirsiniz bazılarını. Sevmedikleriniz varsa da denemek istiyorsanız. Burada çili var, onu koyuyorum. Çok fazla koymuyorum. Kimseyi yakmak istemiyorum çünkü burada. Kimyon ve kişniş kullanacağım. Kişniş asıl bu tarifi özel sosuna yakışan bir baharat. O yüzden kişnişi mutlaka kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ardından kimyonu da ekliyorum. Eğer bütün tohum kişnişiniz varsa onu aslında evde de böyle güzelce öğütebilirsiniz. Şöyle bir karıştıralım. Tabii ki sarımsağımı da ekliyorum. Şöyle alalım sarımsağımızı da. Tabii ki de tuz, karabiber olmazsa olmazımız. Onları da ekleyelim. Şöyle tuzu ekliyorum. Baharat kullandığınız için aslında aşırı tuz kullanmanıza gerek yok. Onu da söylemek isterim. Baharatlar o anlamda sizi kurtaracaktır. Tuz kullanımınızı eğer böyle azaltmak istiyorsanız. Sarımsaklarımı ve güzelce baharatlarımı bir araya getiriyorum. Ve sosumuz hazır. Güzelce patlıcanlarımın üzerine koyuyorum. Böyle aralara da hafif hafif koyabilirsiniz. Evet, patlıcanlarımız hazır. Önceden fırınımı iki yüz dereceye açtım. Güzelce patlıcanlarımın pişmesini istiyorum. Şimdi fırınıma alıyorum.
Patlıcanlarım şimdi fırında pişiyor. Onlar piştikten sonra iç harcını hazırlayacağız. Böyle kinoalı güzel bir salata yapacağız. Patlıcanlarımı yaklaşık kırk beş dakika kadar pişirdim. Kullandığınız büyüklüğe ve fırınınıza göre de değişecektir. İstediğimiz şey patlıcanların güzelce böyle yumuşaması. Şimdi orta kısmına, daha doğrusu üst kısmına güzel bir e, kinoalı salata gibi bir şey yapmak istiyorum. Kinoamı ben önceden haşlamıştım. Bu kinoam benim için yeterli olacaktır. Hadi bir kaşık daha alalım. üç tane patlıcanım var çünkü. Şöyle bir limonum var. Ben yarısını kullanacağım bugün. Eğer bol limonlu olsun diyorsanız tabii ki de bütününü de kullanabilirsiniz. Hemen kinoamın içine alıyorum. Sıkıyorum. Harika. Biraz tuz, karabiber ve zeytinyağı ekleyeceğim. Tabii ki olmazsa olmazımız. Biraz da karabiber ekleyelim. Zaten patlıcanımız oldukça baharatlı olduğu için aşırı bir baharat eklemiyorum buraya. Ve zeytinyağı ekliyorum. Güzelce karıştıralım. İçine biraz da maydanoz ekleyeceğim ve frenk soğanı ekleyeceğim. Maydanozlarımı şöyle alayım. Frenk soğanımdan da şöyle iki üç dal alıyorum. Frenk soğanı çok seviyorum. Güzel bir aroma katıyor ve renk de katıyor salatalara özellikle veya bu tarz kinoa gibi şeylere. Şöyle en son üstüne koymak için birazcık ayıracağım. Tekrardan karıştırıyorum. Şimdi buradaki patlıcanlarımı bence servis tabağıma artık alabilirim. Şöyle hala sıcaklar. Ama güzelce de yumuşamışlar ve üzerleri de kızarmış. Burada yaptığımız kinoa salatamızı şöyle patlıcanlarımın üzerine koyuyorum. Dilerseniz böyle kinoa yatağında da yapabilirsiniz. Kinoayı koyup üzerlerine patlıcan koyabilirsiniz. Hiç fark etmez. Artık en üstüne farklı bir sos yapmak istemedim. Çünkü zaten patlıcanımız gayet güzel sosluydu. O yüzden ekstra bir şey yapmıyorum. En son şurada ayırdığım frenk soğanımı şöyle boş gördüğüm yerlere, hatta şöyle yapalım, kendim koyayım. Koyuyorum. Şurada biraz maydanozum da vardı. Onu da aynı şekilde şöyle koyuyorum.